Ey Malatya! Müjde noktasında müjdenizi veriyorum. Ya benden olmuyor. Benden bu ses, bu tip çıkmıyor, yapıyor. Ey Malatya! Adamda bir heybet var ya. Ey deyince insan ney diyesi gelmiyor yani. Karizma böyle bir şey demek. Benden çıkmıyor. Bak, tipe bak tipe. Cık, benden olmaz bu. Buyurun servisçi arkadaşlar. Nasıl geçti Sayın Cumhurbaşkanı'yla diyaloğunuz? Anlaştınız mı? Müjde aldınız mı? Aldınız mı müjdeyi? Oradan sonuç çıkmadı, bana geliyorsunuz. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ben onun gibi ey meyleyemem. Benden ey mey çıkmaz. Bakın benim tip de ortada, ses de ortada. Benden çıkmaz yani. Servisçi esnafı, geçinemediğinizi bana değil Sayın Cumhurbaşkanı'na söyle. Anladım. Ne dedi size Sayın Cumhurbaşkanı? O kadar da değildir. Demek o kadar değilmiş. Hesap yapan adam orada. Demek o kadar değil durum. Yalan mı söylüyor koskoca Cumhurbaşkanı? Dinledim, dinledim. Hani biraz düştü deseniz bunu anlarım dedi ama yani eve ekmek götürme noktasında ben de Sayın Cumhurbaşkanı ile hemfikirim yani. Eve ekmek götüremiyor musunuz? Ne, parka mı gitmek istiyor ekmek? <laughs> Ben de espri ediyorum. Ses çıkmayınca espriye vuruyorum. Ekmek alacak paranız yok. O kadar da değil ya. Ben de size bakın Sayın Cumhurbaşkanı gibi çay vereyim. Bende sallaması var. Bende paket olmadığı için. Şu çay vereyim arkadaşlar. Buyur bacım sen şöyle. Şoför arkadaşım sen de şöyle sallama dallama çayı vereyim şöyle. Buyurun. Ha, şunları da atayım ben size. Bunları da pakatları. İçine atarsınız. İçinize atmayın ama. Sallama çay, siz de sallamayın. Sallamayın.